Önder Bey, tek umudum sizsiniz. Bana ancak siz yardım edebilirsiniz. Evet, bana biraz para lazımdı da.
Ha, para mı istiyorsunuz Mazhar Bey? Ne kadar lazım?
Ee, şöyle üç dört milyar yeter.
Ne? Çıldırdın mı sen? Bu kadar parayı mevcut enflasyonda ancak sana iki bin iki yüz elli yılında ödeyebilirim.
Alo, Önder Bey, alo. Eh, buyurun. Son umut kapım da kapanmış oldu. Artık huzur içinde ölebilirim. Abdülkaddar acaba beni ne şekilde öldürmeyi planlıyor? Acı çektirmeden öldürse bari. Ama kapı. Gidip başka biri de bombalamadan şu evin kapısını açayım bari. Aman, aman, paraları verdik kumara.
<laughs> Selam Mazhar Bey, nasılsınız?
Gel. İyiyim, bomba gibiyim, zımba gibiyim. Hatta birkaç saat içinde zımbalanacak biri gibiyim.
Bilin bakalım size ne getirdim?
Ee, bir çuval para. <laughs> Komik değil mi?
<laughs> Vay canına, nasıl da bildiniz? Size tam bir çuval para getirdim.
Ha, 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 bu, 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 bunlar, bunlar para Reyhan bunlar.
Boşuna gözlerinizin tracking ayarıyla oynamayın Mazhar Bey. Bu gördüklerinizin hepsi gerçek lira dolardır.
Aa, Allah'ım, hepsi gerçek galiba. Yani bu paralar resmen para.
Ya zenginim diyordum da bana inanmıyordunuz. Şimdi inandınız değil mi?
Evet, inandım vallahi.
O halde şimdi beni inandırma sırası sizde Mazhar Bey.
Ne inandırması? Benim seni neye inandırmam gerekiyor ki?
Benimle evleneceğine tabii ki. Eğer benimle evlenirsen kocam olarak tüm paramda söz hakkın olur. E, hatta bütün paramı bile alabilirsiniz.
Ya, yapma ya. Yani şimdi bütün bu paralar benim olabilir mi?
Evet, aynen öyle.
Tamam Reyhan, tamam. Seninle evleneceğime seni inandıracağım. Anneme, anneme, ay, ay, paralar, dikkat bir şey olmasın paralar. Paraların yanında duralım, ne olur ne olmaz biri gelir. Alo, alo anne. Benim Mazhar, Mazhar. Bak şimdi sana ne diyeceğim, beni iyi dinle.
Dinliyorum minik kuşum.
Hazırlan anne, bu akşam evleniyorum.
Ne? Ne? Evleniyor musun? Ay, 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 kiminle evleniyorsun ayol?
Benimle.
<laughs> Evet, onunla, yani Reyhan'la.
Evet Menkıbe Hanım teyze, benimle Mazhar Bey evlenecek. Bu durumda sanıyorum ki ben de onunla evleneceğim.
E, vallahi hiç yoktan iyidir yani. Ay, ay tebrik ederim ikinizi de. Yani çok doğru bir karar vermişsiniz. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Oh be, oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Yeniden doğmuş gibiyim ha. Neyse, bırak şimdi, bırak şunları hemen dolduralım çuvala.
Ben de.
Gidip heriflere borcumu ödeyeyim, bırak çuvala. Allah.
Evet, bakın yine birlikteyiz hep beraber. Kısa bir süre sonra buradayız. <laughs>
Ay lütfen espri yapacağınıza nikahımızı kıyar mısınız rica etsem?
Evet evet, aman gene bir şey olur, kıyılmaz mıyılmaz maazallah.
Tamam, peki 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 tamam, madem acele ettiniz kıy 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 de kıyacağım. Evet efendim, tamam. <clears throat> Efendim belediyemiz yapmış olduğunuz müracaat incelenmiş olup evlenmenizde herhangi bir sakınca görülmemiştir.
<laughs> Mazhar.
Ruhum kusura bakmıyorsun değil mi? Başka çarem yoktu.
Biliyorum canım.
Evet, sorumu yöneltiyorum. <clears throat> Menkıbe oğlu Mazhar Mahmudoğlu'nu kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum. Hadi çabuk olun.
Allah'a şükür nihayet.
Bak abim artık evleniyor. Bizim işi ne zaman konuşacaksın?
Hangi işi?
Flash, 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 flash. Sayın seyirciler, Türkiye'nin en büyük haber merkezi tarafından hazırlanan flash haberi sunuyorum. Bir çete, evet yanlış duymadınız, bir çete sahte paralarla piyasayı dolandırırken yakalandı. Şimdi size bu çetenin görüntülerini sunuyoruz. Buyurun afiyetle izleyin efendim. Sahtekarlar o kadar çok sahte paralarla yakalandılar ki sevgili izleyiciler, o paralarla masaya değil polis, Abdurrahman, dikenli sarmaşağa tırmanmaz oğullarından bile yazabilirsiniz. Eh ne diyelim, böylelerini Allah ıslah etsin.
Vay! Vay! Demek bana verdiğin paralar sahteydi he?
Ama!
Ne aması, ne aması?
Ne aması?
Parası sahte olanın evliliğine kesinlikle güvenmem, ben vazgeçtim. Evlenmiyorum.
Çok üzgünüm.
Evlenmiyorum.
Her şeyi evlenebilmek için yaptım. Dayanamadım. Çok istiyordum. Ben lütfen pişman yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.